Bugün yine ormana geldim. Çam ormanı içindeyim. Bir mantar buldum. Mantar yedim. Güzel bir mantar. Çörek mantarı. Şu mantar yenmiş halde şu şekil. Çiğ yenilebilen güzel mantarlardan biri. Ama konumuz yüksük otu. Doğada çok bulunan yüksük otu. Almanca Fingerhut bitkisi. Mor renkte oluyor, beyaz renkte oluyor, bazen sarı renkte oluyor. Çok güzel görüntüsü var. Çiçekler aleminde estetik olarak en güzel bitkilerden bir tanesi. Yüksük otun demesi şöyle parmağınız içine girdiği için terzilerin kullandığı yüksük vardır. İğne batmasın diye. Oradan alıyor. Almanca'da Fingerhut aynı anlama geliyor. Bitki şöyle uzun 1-1,5 metreye kadar uzayabiliyor. Arkasından çiçek açtıkça ne oluyor? Arkadan tohumları veriyor. Bunlar çok çok zehirli bir bitki. Digitalis bitkisi Latince. Bundan şöyle diyeyim, hani bahçelerde ekilmesini biz bunun her zaman yasaklıyoruz. Ekilmesinin uygun olmadığını, süs bitkisi olarak çocuklar için çok iyi olmadığını söylüyoruz. Yani şu yapraktan iki tane yemiş olsak ölümle neticelenir. Çok zehirli bir madde. Ancak tıpta çok kullanılan bir bitki. Özellikle digital maddesi, içindeki digitalis maddesi kalp ritim bozukluğuna şifa amaçlı fermante edilerek bu bitki kullanılıyor. Ama bizim bunu fermante etme imkanımız maalesef yok. O yüzden bundan ne yapacağız? Uzak duracağız. Çiçeklerin içinde noktacıklar vardır. Tabii bakın burada başka bir ton rengi var. Şöyle gösterelim. Pembe, bazen şöyle yine gösterelim. Beyaz olanı var. Çok güzel bir süs bitkisi. Ancak dediğim gibi zehirli olduğu için evlerde, bahçelerde kullanılmasını uygun görmüyoruz. Kırlarda görebilirsiniz zaten bunları. En azından merakınız varsa onu bahçelerde diğerine ormanda doğal halinde bakmanızda yarar var. Bitki nemli yerleri, gölgelik yerleri seven bir bitki. Gübreli topraklarda çok olan bir bitki türü. Bakın burada daha yeni yeni gelenleri var. Şu bitki <clears throat> arkasından şöyle bakarsanız şu şekil yaprak yapısında da hafif damarlar var şöyle içinden. Gölgelik yerleri seviyor dedik. Güneş alan yerlere ve dikine giden bir özelliği var. Dik bir şekildedir.
3-4 farklı rengini biliyorum bunun. Sarısını daha önce de görmüştüm. Beyazı, pembesi ve moru olmak üzere birçok çeşidi var. Bir arada çıkma özelliği de var aynı zamanda. Bunu bulursanız ne yapıyoruz arkadaşlar? Bundan çiçeğinden, yaprağından, tamamından uzak durmaya özen göstermemiz lazım. Çocuklarımızı da bundan uzak tutalım. Arıcılıkta çok kullanılıyor. Onu da söyleyeyim. Arılar bunun nektarından bal yapıyorlar. O şekilde olduğu zaman tabii ki zehirli değil ama gene de <laughs> o bal biraz insanda kafa yapma etkisi vardır. Ama zehirli, öldürücü değildir. Çünkü fermentasyonda arılar o zehiri tolere edebiliyorlar. Gördüğünüz gibi arılar çok sever. Digitalis bitkisi, yani yüksük otu. Yayılım olarak gene çam ormanının içinde bu bitkiyi bulduk. Bununla alakalı sorular olan varsa onu da söyleyeyim. Yani bununla alakalı çok zehirlenmeler var Almanya vakalarında. Bahçede süs bitkisi olarak bunu alıyorlar, kullanıyorlar ve çocuklar bundan zehirlenip ölüyorlar. O yüzden ne yapıyoruz? Bu bitkiyi evinizde mutlaka mutlaka uzaklaştırın. Çok güzel süs bitkisi olmasına rağmen zehirli olması biraz daha bizi ondan uzaklaştırıyor. Doğada bu şekilde bırakın, doğal haliyle kalsın. En güzeli de böyle. Tabii mantara devam ediyoruz aramaya. Mantar buldukça da ne yapacağız? Mantarları göstermeye devam edeceğiz. Bu mantarı da biraz önce dedim ya. Topladım, yemeye başladım. Mavi renk alan şöyle bastırıldığı zaman dikkat edin. Şöyle yapacağım. Hemen masmavi bir renk alır. Çiğ yenilebilen mantarlardan ama şurada sapında ağ yapısı olmaması lazım. Üstü deri mot gibidir. Bu mantarın çok lezzetli bir mantar. Çörek mantarı, kızıl çörek mantarı diye geçiyor Türkçe'de. Bu da çörek mantarı ailesinin lezzetli çiğ yenilebilen mantarlarından bir tanesi. Kalın sevgi ve sağlıcakla diyorum.